Herkese merhabalar. Afet Kılıç bekliyorum. Gün 15. Hemen bir mağazaya bakalım. Oo, bizim göz bebeğimiz gelmiş. Prizma bıçak. Direkt Prizma serisine aşığız. Hepimiz çok seviyoruz. Yani şu bıçağı sevmeyen de ne bileyim yani, neyse. Ve Ejder Taşı Hançer. Niye bu kadar pahalı? Anlamış değilim. Bu ilk çıkan setlerden falanmış galiba Valorant'ta. İlk zamanlar bilmediğim için. Spectrum'dan sonra en pahalı set galiba bu. Önceden de söylemiştim. Ve yine gelmiş zaten. Üçüncü olarak Ufuk Frenzy. Bugün mağazamız yine bomba gibi gerçekten. Yani bir gün de şöyle dördü birden şöyle güzel bir şey gelse dişimi kıracağım. Ve Muharebe Ghost. Ghost, yani muharebe sesi sevmem ama Ghost'u farklı olduğu için çok güzel duruyor. Hoş duruyor. Mesela Battle Pass olsaydı, acaba bunu Battle Pass'te mi verdiler ya? Hiç bilmiyorum açıkçası. Battle Pass mi yoksa set olarak mı çıktı, neyse, ama bu çok güzel duruyor bence, bana göre. Neyse, bugün de gelmedi Afet Kılıç. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.